Hazır mı?
Hazır.
Hazır mı?
Hazır.
Kamera da hazır. Diamond Tiger Yavuz ve Dino'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün ne açıyoruz?
Arkadaşlar kalem seti ve çanta sipariş etti annem bana, onu açacağız. Yeah. Şimdi arkadaşlar biz bir açalım. Hemen kapatabilir miyiz videoyu?
Tamam.
Arkadaşlar bu kadar küçük olmasını ben beklemiyordum.
Arkadaşlar.
Neyse.
Fotoğraflarda biraz daha büyüktü ama bir şey var, bir şey çöktü.
Ya şuradan gözüküyor.
Bakın hemen hemen kutu karton birim olsun.
Abi ne ala?
İşte bu.
Hadi açalım. Burada fermuarımız. Açıl. Bismillah. <gasps>
Oy.
İnanmıyorum. İki taraflı ve
Böyle bir şey var.
abi hemen kağıt getir. Hemen kağıt getir abi.
Tamam.
Arkadaşlar her renk var ve renkleri de çeşit çeşit. Şöyle bir şey.
Karton var. Kartonu deneyelim.
Yok, bu kağıdı deneyelim. Şunu da şöyle şey.
Hı. Türk bayrağı var. Ona bir iki dokunuş yapsak.
Mesela bir saniye abi, alabilir miyim? Şimdi bana bir renk var. Deneyelim, boyamıyor, boyamıyor mu?
Şunu deneyelim.
Siyah rengimiz.
İnşallah bitik göndermemişlerdir.
Abi tutar mısın?
Hı hı. Bir tane kalp çiz.
Kalp mi çizeyim? Boyuyor ve harika.
Bir de öbür tarafını kullan.
Bir tarafı da ince galiba. Bakalım. Ay.
Tek sorun şu.
Açamadım bir saniye.
Kapakları tam açamadık. Yer yere.
Abi yazalım. Harika, onaylıyorum. Bir de bir şey daha yazacağım. Durdurur musun videoyu?
Tada.
Bir saniye, hemen bir şey almam gerek. Şimdi abone olun.
Abone olun. Like atın.
Like atın. Hepsini yapın. Ve onaylıyorum.
Yorum da atın.
Onay. Boş verin, yazmayacağım.
Bu videoda bu kadar. Hoşçakalın. Görüşürüz.